Resul-i Ekrem buyuruyor ki, ümmetim için kıyamet zamanesine yakın dört fitne zahir olacaktır. Birinci fitnede kanlar akacaktır. İkinci fitnede kanlar akacak ve mallar ayaklar altına alınacak. Üçüncü fitnede kanlar akacak, mallar ayaklar altına alınacak ve namuslara saldırılacaktır. Dördüncü fitnede de sağırlık ve körlük herkesi kapsayacak, fırtınalı denizdeki gemi gibi kurtuluş yolu gözükmeyecek, halk hiçbir sığınak bulamayacaktır. O fitne Şam'dan başlayıp Irak'ı kapsayacaktır. Cezire'yi darmadağın edecektir. Yani Fırat ve Dicle arasındaki Mezopotamya topraklarından bahsediliyor. Bela ve çaresizlik insanları tabaklanmış deri haline sokacak ve kimsenin yeter artık durdurun demeye kudreti olmayacak. O fitneyi bir taraftan defettiklerinde başka bir taraftan ortaya çıkacaktır.